Hoş bulduk muhtarım. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ayağınıza sağlık.
Müdürüm merhaba.
Başkanım nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ ol.
Bu bölgede e, burası kadar böyle geniş açık alan, meydan ya da böyle bir e, rekreasyon alanı, park alanı yok. O yüzden buradaki yürüyüş yolu ihtiyaç. Birçok vatandaş söylemişti bize. Size de iletmiştir muhtarım.
O vatandaşımız için iyi olacak başkanım. Ee, çünkü bir ihtiyaç haline geldi. Ee, yürümek için ya aşağı Şirinyer'e iniyorlar ya Hasan Ağa Parkı'na gidiyorlar.
Hı hı.
Hiç olmazsa böyle inemeyen vatandaşlarımız burada değerlendirebilir.
Tabii, tabii, tabii. Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben camide çay ocağı çalıştırıyorum.
Nasıl gidiyor?
Tanışmıştık daha önce sizinle.
Evet.
Sizi seviyoruz, sizin arkanızdayız.
Onu da hallederiz. Tamam.
Her zaman.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ben camide çay ocağındayım. Buyurun gelin her zaman çayımızı kahvemizi için.
Tamam.
Siz buranın çocuğusunuz zaten.
Tamam. Gel.
Dualarımız sizinle.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim bizimle.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
İyisiniz başkanım.
Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah seni sor- seni gördüm daha iyi oldu.
Eyvallah. Park
Allah razı olsun, çok iyi olmuş burası. Allah bin kere razı olsun hepinizde. Çok iyi olmuş gerçekten. Biz gelen insanlar hep böyle diyor.
arkadaşlar
Ne güzel olmuş buralar diyor. Yani yaşlılar, gençler hepsi.
beğendiniz mi? İçinize sindi mi?
Bayağı- Benim için de şey oldu, her diğerleri de öyle.
Ne güzel. Şimdi bir de tam böyle çevresine bir yürüyüş yolu yapacağız.
Herkes.
Burada yürüyüş yolu ihtiyacı da var.
Tamam.
Vatandaşlarımız çıkıp burada böyle bir sağlıklı bir şekilde yürüyüşlerini yapsınlar diye bir yürüyüş yolu yapacağız şimdi burada.
İnşallah. İnşallah başkanım.
Planladık arkadaşlar, yakın zamanda gelip burada uygulamasını yapacaklar. Ee, emzirme ve bebek e, bezlerini temizlemesi için bir şey gelecek buraya.
Başkanım.
Kabin gelecek. Şu an iki nokta yapacağız Buca'da.
İyi oldu.
Bir tanesi de burası.
Cemaatimizin bir e, sizden isteği var.
Tamam.
Banklarla alakalı.
Tamam. Bunları alırsınız, götürürsünüz, yenilerini getirirsiniz.
Evet, yenilerini getirdim.
Erol abi bir de okul müdürümüz var ya.
Bunları da elden geçirir, tekrar kullanırsınız bir ara.
Allah yolunu açık etsin.
Eyvallah. Sağ ol.
Ayağına taş değmesin inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun ablam. Hayırlı işlerin olsun, bereketli olsun. Görüşürüz.